Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün, evet bugün çekiyorum. Bugün çekiyorum. İkinci bölümünü bunun. Kaldığımız yerden bilgisayarı kapatmadım bile. Videoyu kapattım. Direkt bu videoyu açtım. Şimdi o zaman devam ediyoruz. Bir dakika. Ha tamam. Ben oyundaki sesler gitti sandım. Bir şöyle uyuyalım. Hızlıca. Hiçbir yaratık doğmadan, bazıları güneşte de yanmıyor çünkü. İnşallah doğmamıştır hiçbir şey. Doğduysa çünkü ee, çok kötü şeyler yaşayacağız. Hemen bir kalkan yapalım. Sonra bir su kovası yaparız. Su kovası eşittir hayat, can demektir. Bu arada su kovası yapacaktık, doğru. Bunu da al. Bunu da şu ekmekleri oraya koyalım. Güzel. Şimdi. Merhabalar yine ben. Evet. Merhabalar yine ben. Abi suyunuzdan çalıyorum da kusura bakmayın. Oh, ödüm koptu. Aa! Ne vuruyorsun? Pislik. Kaç saldırı? Bu daha güçlü. Ya ha. Abi bu bana her vurduğunda ben... Abi ölüyordum ya. Ciddiyim, ölüyordum. Zırhlarıma bak. Ya. Ciddiyim. Shader mı var oğlum? Açabiliyorsak söyleyin de açalım, güzel olur. O sırada bilgisayar. Abi yapma abi. Tamam, ne yapacaktım? Biz yavaştan donuyoruz yalnız. Şöyle bir clutch. Clutch. Attım. Kesinlikle zorbalamayın arkadaşlar. Yani şurada ısınalım biraz. Oğlum biraz içeri girme isteği geldi. Ciddiyim, ben donuyorum şu anda. Yani neyse tüylerim böyle diken diken falan oldu. Hatta bu eve girmemişiz. Şunları da alalım. Güzel oldu. Aa, arkadaşlar bu arada ben yağmurun dinmesini bekliyorum. Siz de beklemek zorundasınız. Çünkü benim çektiğim acıyı çekin. Ho ho ho. Bu arada yağmur neden görünmüyor camdan? Ne saçma. Oğlum yağmur niye yağıyor ya? Müzik ve sesler. Hava durumu. Ne biçim bir sesi var? Böyle de çok eksik. Ay böyle de çok eksik hissettirdi.
Ha bak böyle ne güzel. Sen ne satıyorsun? Hiçbir şey. Oo güzel. Günler, makaslar, buğdaylar. Güzel. Şimdi boş şeyleri atmamız lazım şuraya. Bu yeniliyor mu? Bir dakika bir şeye bakacağım. Bu sanırım yeniliyor. Bu da bir şeyler yapılıyordur illaki. Boş değildir. Bu boş. Ondan sonra başka hiçbir şey boş değil. Daha bunu yiyelim. Ah. What? Ay bunlar taşa ekiliyor muydu ya? Yani abi ben bilmemek. Neden onu bilmiyorum. Çok basasım geliyor her gördüğümde. Değişik bir sesi var. Ya sen ne satıyorsun, sen ne satıyorsun? Boş. O zaman yağmur çok çabuk durdu ya. Yağmur bu kadar hızlı dur. <clears throat> Yağmur bu kadar hızlı durmazdı. Bu arada o kaleye gideceğim ben ya. Gitsem mi? Zaten demir setiz. Aa ilk önce bir şuraya gidelim. Şuradan. Ha, bu değil. Orada da yanıyoruz çünkü bu sefer. Ay köpeği farklı bir şey sandım ben, yemin ederim. Ödüm koptu. Çünkü bu modda her şey olabilir. Minecraft dışı her şey gelebilir. Bu imkansız, bu gelemez dersiniz. O arkana dön, arkana bir dönersin. Abi gelme abi. Abi geldiler abi. Olursun. Mod öyle bir mod. O yüzden dikkatli olmalıyım. Şimdi buralar soğuk memleketler. Buradan ayrılmak da istemiyorum. Çünkü gece olunca başımıza çok büyük belalar alacağız. Ayrılalım mı ya da? Ya. Ya bu köyün golemin... Bu köyün golemi nerede ya? Abi ciddiyim. Bu köyün golemi nerede? Bilime taşını alma, almayacağım, yok. Ama buradan şuraya gidelim. Bir dakika.
Orada sanırım yaşayan bir şeyler yok. İnşallah yoktur. Biz gidelim be yine de. İnşallah yoktur ya. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Aa köpek. Aa. Çok tatlı. Tamam şimdi. Bazen de gıcık oluyorum ama. Bu arada su sesi geliyor gerçekteki gibi. Size geliyor mu? Bu arada niye düşmeye başladı? Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Mağarada mı sayılıyorum acaba ben suyun içindeyken? Ya abi bir insan suyun içindeyken akıl sağlığı düşer mi? Allah'ını seveyim ya. Yorumlara yazın. Hiç düştü mü akıl sağlığınız suyun içinde? Şimdi o tehlikeli. Biliniyor. O zaman orada da tehlikeli şeyler var. Abi vallahi korkuyorum. Abi vallahi git. Oo bir şey düşürdü. Nerede? Ha. Şimdi bilmediğim şeyleri atmayacağım. Belki işe yarıyordur. Green. Hah işte bu. Oo dokuz saldırı hasarı bu güzel. Bunu saklayacağım. Buyursun. Bu arada yemek için vallahi lazımsın. E, aç değil miyim ben? Neyse. Ha, gidiyorum arkadaşlar. Ölürsem sizden bilirim bak. Ölürsem sizden bilirim. Bir dakika, okları alalım oğlum, ben okları niye bıraktım? Aç şunu. Buluruz. İlla ki buluruz şunu. Hatta yumurtayı at ya. Yumurta gerek yok. Abi niye hep tohum var? Bunların tohumla bir geçmiş, geçmişi var herhalde. Yalnız yankı mod da bir geliyor hafiften. Hafiften değil. İskelet spamları. Abi benim ruh sağlığım neden düşmeye başladı ya? Abi ben korkuyorum ya. Normal zombiler yok burada. Oo, clutch yapabildim mi? Çok merak ediyorum. Bu arada akıl sağlığım iyice düşmeye başladı. İyice düşüyor, düşüyor, düşüyor. Bayağı düşüyor. Şöyle biraz yemek yiyelim. İyi gelmedi, iyi gelmedi. Fena düşmüş.
Abi orada ne olduğunu artık hiç merak etmiyorum. Çünkü yavaştan biliyor gibiyim. Yani. Küçükten biliyor gibiyim. Zombi var, akıl sağlığımı düşürecek şeyler var işte. Normal zombi olmadığından da o kadar eminim ki. Ben sıcak memleketlere gitmek istiyorum. Aa, portal var, güzel. O bir de portalın önünde blazer falan varmış. İnşallah yoktur. Her şey olabilir. Ciddiyim bakın. Her şey olabilir. Zaten normal Minecraft'ı daha hayatta kalma modunda tamamen bitirememiş adamım. Bitirmemiş adamım. Çünkü ben mağaralardan korkuyorum biliyorsunuz. Aa, ipeksi dokunuş güzel. Bu işimize yarar. Şuna as ya. Ne işe yarar hiç bilmiyorum. Bu değil. Şu işimize yarar. Mas. Obsidyen işimize yarar ama. Obsidyen yarar. Başka ne var? Oha, yanıyorum ben. Gidelim. Ah. Abi ben orada beyaz gözlü bir şey... Ya tilkiymiş ya. Tilkiymiş. Benim her duyduğum sesten ödüm kopuyor. Ciddiyim ben. Zombi vardı ya mesela. O sabahtan yanmıyor. Çoğu yaratığın da üstüne zırhları olduğu için içimiz çok zor. Bir de biz bizi ısıtacak bir şey yok mu? Şimdi şunu yere koysam ruh sağlığımız yükselir mi? Yükselmez. Elimde kırılmıyor bu kesin. Hayır, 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 hayır. Üşüdüğün için uyuyamazsın. Abi. Abi insan üşürken de uyur. Abi ben uyuyordum ya. Ben kışın uyuyordum, ciddiyim bak ya. Yıkık portalı bulmam lazım. Yıkık portal. Yık. Ha. Aa, lava lava lava. Lav var. Konuşamam konuşamam. Acıktım mı? Abi şu anda çok kötü. Her şey çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Isın ısın lütfen ısın. Delirme modu mu bu? Aa! Burası. Oh tamam tamam tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Uyu hemen lütfen. Lütfen uyu lütfen uyu lütfen uyu lütfen uyu. Oh! Kurtulduk.
Uyudum da çok iyi geldi. Bu arada yanıyoruz biz. Yanıyor muyuz? Donuyor muyuz? Belli değil. Yanıyormuşuz. Ne oluyor? Yemin ederim bu nasıl bir hayat oğlum? Bir yanıyoruz, bir donuyoruz. Yani saçma. Ocağımız var. Yandığımızda çok gerek kalırsa koyarız. Yakarız ocağı da. Ve kurtulmuş oluruz. Ben canım köyüm. Benim canım köyüm. Geri döneceğim. Ama üçüncü bölümde. Üçüncü bölüm çekeceğim. Ne diyeyim? Çekmeyeceğim. Arkadaşlar üçüncü bölüm yakında gelecek. Yakında ya da bugün. Ya da şimdi. Ee, devam edeceğiz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.